Daha iyi bir gelecekten herkese merhaba. Ben Duygu Demirdağ. Daha iyi bir geleceğe ancak bugünü yaratanların ve bugünden yaratanların eşliğinde ulaşabileceğimizi biliyoruz. Ve bu yüzden konuşmaya devam ediyoruz. Bu bölümde herkesin kaygılı olduğu, herkesin anksiyete sahibi olduğu ama pek az kişinin ne yapmamız gerektiğini bildiği bir konuyu konuşacağız. Teknoloji, dijitalleşme ama özellikle iklim teknolojileri. Çünkü artık büyük küçük herkesin bir eko anksiyetesi var. Çocuklar bile bundan bahsediyor. Herkesin dijitalleşmeyle ilgili bir kaygısı daha var. Peki iklim krizi için bahsi geçen dijitalleşme ve teknoloji nasıl bir aracı olur, kurtarıcı olur ya da olur mu? Bütün bunları soracağım. Çok değerli konuğumla birlikte, Duygu Öktem Clark'la birlikte hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Biraz programın adı gibi olsun ilk sorumuz istiyorum. Daha iyi bir gelecek biraz ümit var cümleleri hak ediyor bence. İklim teknolojileriyle ilgili yakın gelecekte biz şöyle iyi haberler ve iyi gelişmeler göreceğiz deseniz neler sayarsınız? Hangi alanlar daha çok yatırım alacak ve yakın gelecek için ümitli olalım mı?
Ümit her zaman var. Bildiğiniz gibi ümit olmadan hiçbir aslında alan ilerlemiyor. Teknolojilerde de özellikle zaten iyimserler, tekno-optimist derler. İyimser olmazsak zaten girişimciler de yatırımcılar da çalışmaya devam edemezler. İyi haberler şunlar, özellikle iklim teknolojilerinde yapay zeka ve blockchain gibi teknolojilerin artık olgunlaşmasıyla iklim teknolojilerini çok hızlı geliştirip daha hızlı ölçeklendirebiliyoruz. Dolayısıyla bu iyi haber. Eskiden çünkü bunların hem geliştirilme süreleri çok uzundu hem de ölçeklendirilmeleri problemliydi. Dolayısıyla iyi bir geleceğe doğru gidiyoruz. Farkındalık da artıyor diye düşünüyorum. Yatırım rakamlarına baktığımız zaman 2023 itibariyle 41 milyar dolar yatırım sadece iklim teknolojilerine çalışan startuplara verildi. Dolayısıyla bir farkındalık var. Hükümetler bu konuda artık aksiyonlar almaya başladı. Dolayısıyla iyi bir geleceğe doğru gidiyoruz diyebiliriz.
İyi gelecekten devam edelim. Sürdürülebilirlik kavramıyla. Bu kavramın hem bütün dünya için ama özel sektör için çok kritik önemde olduğunu biliyorum. Ama aynı zamanda biraz moda gibi algılandığını da düşünüyorum aslına bakarsanız. Çünkü pekala zaman zaman bir şirket hadi bakalım bu sene de biraz sürdürülebilirlik diyelim mi, biraz da iklim krizi <laughs> diyelim mi deyip bir sonraki sene hiç de bununla ilgisi olmayan bir tavırda ve tonda hedeflemeler yapabiliyor ya da böyle mesajlar verebiliyor. Bu yüzden de bence buna sistemli biçimde kaynak, zaman, mesai ayıran şirketler çok değerli. Biraz bu sürdürülebilirlik meselesinin dünyada da ama Türkiye'de de algılanışını sorayım size. Özel sektör bu konuda nasıl stratejiler belirlemeli?
Dediğiniz çok doğru. Biraz sosyal sorumluluk hatta alanına bile kaydıran şirketler görüyoruz. Yani sırf bu mesajı verelim de hem tüketiciye şirin gözükelim hem de yapmış olmak için yapalım diyenler var. Bir yandan da gerçekten elini taşın altına koyanlar var. Onları da es geçmemek lazım. Ama genel olarak özel sektörün karşılaştığı sorunlar var. Bunların en büyüklerinden bir tanesi kısa vadeli finansal getirilerle uzun dönem hedeflerin arasındaki dengeyi kurmakta zorlanıyorlar. Yani özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkelerdeki şirketlerde yönetim kadrosu çok hızlı değiştiği için ve şirket politikasından ziyade kişi politikasına döndüğü için her gelen kişi de kendi politikasını uygulamaya çalışıyor. Oysa ki gelişmiş ülkelerde, örneğin Amerika'da şirket politikası vardır. Yani gelen kişiler değişse de gidilecek yol haritası bellidir. O yol haritasının nasıl hayata geçirileceğiyle ilgili belki gelen kişiler değişiklik yapar. Ama sürdürülebilirlik eğer belirlendiyse o konu devam eder. Dolayısıyla benim gördüğüm özellikle Türkiye'deki şirketlerde bu yönetim kadrolarının hızlı değişmesinden dolayı bu devamlılık sağlanmıyor. Bir de şöyle bir zorluk çekiyorlar. Şimdi bu alan çok aslında gri bir alan. Regülasyonlar henüz oturmadı. Dolayısıyla hani bu alanda bir adım atmak istense de henüz regülasyonların oturmadığı, altın standartların belirlenmediği bir alan. Dolayısıyla da biraz o onları daha net adımlar atmakta kendilerini geri çekmek zorunda bırakıyor. Bu iki sorun şirketlerin şu anda en büyük karşılaştıkları sorunlar diyebiliriz.
Üçüncü bir sorunla devam edeyim o zaman. 2024 Küresel Riskler raporuna göre iklim krizi şirketlerin önündeki en büyük tehdit olarak konumlanmış durumda.
Evet.
Dünyanın önündeki en büyük tehdit aynı zamanda ama şirketler için bu bir karlılık ya da zarar anlamına da geliyor.
Tabii.
Bunu görüyoruz.
Doğru.
Bu durumda nasıl stratejiler belirlenmeli ki hem iklim krizinin etkileri aza indirgenebilsin hem de tabii ki sürdürülebilir olsun şirketler için de?
Çok önemli bir konu. Aslında şeye bakmak lazım. Neden şirketler iklim krizinden etkileniyorlar? Şimdi baktığımız zaman sanayi devrimi öncesine kıyasladığımız zaman bütün dünyayı hep beraber el birliğiyle bir dereceden fazla aslında ısıttık. Şimdi peki bu ne oldu? Şimdi bir derece aslında aman canım bir derece diyebiliriz. Fakat bunun sebepleri ne oldu? Çok hızlı artan orman yangınları, seller, işte göçler, bu doğa olaylarından kaynaklanan göçler, bu göçlerden dolayı ülkelerin birbirleriyle sürtüşmeleri, deniz seviyelerinin yükselmesi, kuraklık, işte hasatın veriminin düşmesi gibi aslında işte ulaşım tedarik zincirinin kırılması gibi şeylerle karşılaşıyor şirketler. Şimdi bir şirketin tedarik zinciri kırıldığı zaman üretim maliyetleri artıyor. Dolayısıyla bunu tüketiciye yansıtmak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla bütün plan bozulmuş oluyor. Bundan dolayı aslında çok büyük, en önemli krizlerden bir tanesinin olmasının sebebi bu. Yani üretim tedarik zincirleri aslında bozuluyor.
Peki kısa ve uzun vadede neler yapabilir şirketler? Ona bakalım. Kısa vadede risk senaryoları çalışmaları gerekiyor aslında. Yani olay olmadan önce, bu tedarik zincirlerinin kırılmadan önce neler olabilir, hangi senaryolar olabilir, o senaryoların belirlenip acil eylem planları yapılması lazım. Ve o acil eylem planının da bu bir hani felaket olduğu zaman kimin ne yapacağını çok iyi bildiği senaryoların çalışılması gerekiyor.
Bir minik soru araya. Türkiye'de bu senaryolar ne kadar yapılıyor ve çalışılıyor sizce?
Benim gördüğüm çok maalesef yok açıkçası. Yani sadece aslında Türkiye'de değil, dünyada da aslında yok. Çünkü genelde hani bir olay, bir felaket olduktan sonra böyle bir şey oldu, olabilir, bundan sonra bakalım deniyor. Ama aslında değerli olan, kıymetli olan bunu önceden öngörüp henüz o felaket olmadan onunla ilgili çalışma yapmanız. Tedarik zincirinde her zaman alternatifli çalışılması tabii ki çok önemli burada. Ve özellikle stratejik ürünlerin depolanması. Yani eğer siz bir üretim yaparken çok kritik ham maddeye ithal etmeniz gerekiyorsa belki o kritik ham maddeyi önceden depolamanız bu felaket senaryoları durumunda elinizi güçlendirir.
Çünkü sadece şirketler değil, olası bir kriz anında, global bir krizde, örneğin pandemide önce tedarik zincirlerini kapatıyor ülkeler.
Tabii, kırıl. Tabii.
Çünkü diyorlar ki benim insanıma lazım, ben üretmek zorundayım.
Tabii. Tabii, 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 tabii. Çok doğru bir örnek. Orta ve uzun vadede de özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım öne çıkıyor. Burada da özellikle rüzgar ve güneş enerjileri yatırımları öne çıkıyor. Hatta çok yeni bir gelişim olarak bir hafta önce duyuruldu. Bu işte artan yapay zeka uygulamaları ve teknolojileri biliyorsunuz şu anda çok revaçta. Google, şimdi yapay zeka uygulamaları arttıkça veriye olan ihtiyaç da artıyor. Dolayısıyla veri merkezlerinin daha fazla çalışması ve daha fazla enerji tüketmesi söz konusu. Google da bu trendi gördüğü için dünyada ilk aslında bunu açıklayan şirket. Bir startupla işbirliği yaptı. Bir hafta önce açıklandı bu. Ve küçük nükleer reaktörler üreten bir startupla işbirliği yaptı. Yani bu bildiğimiz nükleer, büyük hepimizin aklına gelen kocaman devasa nükleer santrallerinin modüler ve küçük versiyonlarını üretiyor bu startup. Ve Google bu startupla işbirliği yaptı. Yani rüzgar ve güneş enerjisi yatırımlarının yanında nükleer enerjiye de yatırım yaptığını duyurdu. Ve bu 2030 itibariyle operasyonel hale gelecek ve 500 megawatt kadar bir enerjinin üretilmesi planlanıyor. Dolayısıyla bu çok yeni bir gelişme. Diğer şirketlere de örnek olacağını düşünüyorum ben. Baktığınız zaman ama 6 sene sonra operasyonel hale gelecek bir yatırım. Yani baktığımız zaman aslında bir orta dönem yatırımı. Dolayısıyla şirketlerin de buna benzer bu örnekleri görüp yenilenebilir enerji kaynakları konusundaki yatırımlarını yapmaları gerekiyor orta ve uzun vade için.
Birazdan girişimlerle ilgili daha çok sorum olacak. Çünkü biliyorum onun meraklısı da şu an ekran başında. Ama enerji kaynakları ve iklim teknolojileri demişken dahasını duymak istiyorum. Birincisi, yapay zeka, veri analitiği gibi teknolojiler İklim krizine nasıl destek olacak? İklim teknolojileri deyince biz ne anlayalım? Bir de tabii ki aklıma şu geliyor. Dijitalleşmeyle birlikte enerji tüketimi de artıyor ister istemez. Dolayısıyla bu enerji tüketimi iklim kriziyle nasıl dengeli hale gelecek?
Dediğiniz gibi yapay zeka şu an çok çok revaçta. Bütün endüstrileri dönüştürüyor. Dolayısıyla iklim teknolojilerini de dönüştürüyor. Şu anda baktığımız zaman enerji kullanımını, enerji optimizasyonunu daha verimli hale getirmesi sebebiyle bir katalizör görevi gördüğünü aslında söyleyebiliriz bu teknolojilerin. Bu alanda da yatırım rakamlarına baktığımız zaman 2023 yılında bu teknolojilere 41 milyar dolar yatırımcılar para harcadılar. 2024 rakamları, 2024 henüz bitmediği için tabii ki elimizde net bir veri yok. Fakat ilk 3 çeyreğe baktığımız zaman bu rakamın 120 milyar doların üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla çok ciddi finansal kaynakların buraya aktarıldığını görüyoruz. İşte blockchain teknolojileri örneğin mesela bugün en büyük diyebileceğimiz lüks markalardan 3 tanesi bir blockchain konsorsiyumu kurdular ve siz bu markaların ürünlerinden bir tanesini aldığınız zaman kutunun içerisinden bir sertifika da çıkıyor ve o sertifika ile beraber siz bu aldığınız ürünün özgünlüğünü, işte tarihini ve bu üretim koşullarını ve sorumlu üretim uygulamalarıyla ilgili bilgi alabiliyorsunuz oradan ve onu takip edebiliyorsunuz.
Koşullarını mı?
Dolayısıyla bu lüks markalar neden bunu yaptılar? İşte bu sürdürülebilirlik çok önemli hale geldi müşteriler için. Dolayısıyla sürdürülebilirlik uygulamalarını blockchain teknolojisi üzerinden şeffaf bir şekilde müşterilerine sunuyor oldular. Dolayısıyla bir katalizör görevi ve bütün süreçleri daha verimli hale getirmesi sebebiyle aslında güzel bir işbirliği halinde çalışıyorlar diyebiliriz.
Şimdi biraz girişimcilere de hitap etmek istiyorum. Özellikle son yıllarda, bilmiyorum katılır mısınız ama iklim teknolojileri, sürdürülebilirlik meseleleri Silikon Vadisi'nde bile daha çok desteklenen projeler. Dünya genelinde de sadece buna dair fonlar, destek projeleri var.
Doğru, doğru, doğru.
Bunu biliyoruz. Yine de bu alanda çalışacak girişimcilerin belki global çapta başarıya ulaşması için nasıl bir yol izlemeleri lazım?
Kesinlikle dediğiniz çok doğru. Şu anda Silikon Vadisi'nde ben dün rakamlara bakıyordum. Yapay zekadan sonra en fazla ilgi çeken alan şu anda iklim teknolojileri startupları.
Bu da sevindirici aslında.
Çok sevindirici dediğiniz gibi. Çünkü yatırımcılar tabii ki sürdürülebilirlik hepimiz için önemli ama günün sonunda yatırımcılar getirisi olan işlere yatırım yapmak durumundalar. Dolayısıyla onların bu alanda yatırım yapıyor olmaları, yani sadece çevreye duyarlı tabii ki teknolojiler geliştirelim ve çevremizi Koruyalım, dünyayı daha iyi bir hale getirelim ama aynı zamanda bunun finansal getirisini de sahip olalım. Yani onlar bu iki şeyi görmeseler yatırım yapmazlar. Dolayısıyla burada bu işin kendi sürdürülebilirlik konusunun sürdürülebilir olması mutlaka geri dönüşünün finansal olarak olmasını gerektiriyor. O anlamda sevindirici. Girişimciler neler yapabilir? Dediğiniz gibi büyük şirketler ve bunların aralarında petrol şirketleri de var. İklim teknolojileri konusunda fonlar açıklıyorlar şu anda. Gene büyük petrol şirketlerinden bir tanesi mesela 500 milyon dolar sadece iklim teknolojileri girişimcileri için bir fon kurduğunu açıkladı çok yeni olarak. Girişimciler neler yapılabilir? Burada diğer yazılım ağırlıklı projelerden biraz farklı olarak çok net bir iş modelinin kurgulanması gerekiyor. Yani diğer yazılım projelerinde yani önce bir ürün çıksın bakalım sonra bunun iş modelini oturturuz gibi bir yaklaşım varken yatırımcılarda iklim teknolojileriyle ilgili çok net bir iş modeli görmek istiyorlar. Onun yanında mutlaka çözümün teknolojik bir inovasyon içermesi çok kıymetli. Bir de tabii ki bu konu çok regülasyonlara tabi olduğu ve şu an regülasyonlar henüz oturmadığı için ekibin bütün global çaptaki regülasyonlara hakim ve olası değişikliklerdeki regülasyonların sürekli değiştiği bir ortamda hızlı manevra yapabilecek kabiliyette bir ekibe sahip olduklarını mutlaka vurgulamaları gerekiyor. Bir de diğer alanlardaki girişimlerden farklı olarak stratejik ortaklıklar kurmaları çok önemli.
Onu biraz daha açalım mı? Onu açarken hatta Türkiye'deki bu anlamda girişim ekosistemini nasıl değerlendirdiğinizi de sormak istiyorum. Özellikle iklim teknolojileri ve sürdürülebilirlik anlamında.
Türkiye'de iklim teknolojileri çok da revaçta olan girişimciler arasında bir konu olduğunu görmüyoruz verilere baktığımız zaman. Türkiye'deki girişimler şu anda daha çok işte oyun, fintech alanlarına kaymış durumdalar. Bu hani kötü mü? Değil. Yani bizde de o farkındalık gelişiyor, üzerine çalışan startuplar var. Fakat hani az önceki dedim ya hani Silikon Vadisi'ndeki gibi ilk üçte sayabilir miyiz Türkiye'de?
Aynen öyle.
Sayamayız. Yani yatırımcıların yatırım yaptıkları alanlara baktığımızda da büyük yatırım fonlarının hani portfolyosuna baktığınız zaman bir taneden iki taneden fazla toplamda maalesef görmüyoruz. Ama tabii ki bu bir şey meselesi, farkındalık meselesi. Biliyorsunuz zaten önce Silikon Vadisi'nde trend olduktan sonra biraz biraz sonra bize yansıyor bunlar. O yüzden ben önümüzdeki dönemde bu girişimlerin sayısının artacağına çok inanıyorum.
Ben bu dönemde başlarken şöyle söyleyeyim, yani herkes anksiyete sahibi diye. Sahiden de çünkü şöyle örnekler var. İlkokula giden bir çocuk benim Yakın aile dostumun çocukları bir gün okuldan eve geliyor ve annesine diyor ki sen farkında mısın dünyanın hiç suyu kalmadı ve her şey çok kötüye gidiyor. İşte bunun adı ekoanksiyete. Çocuklar da böyle seyrediyor. Belki ilerleyen yaşlarda biraz daha ya biz ne yapabiliriz, bireysel olarak nasıl değiştirebiliriz diye düşünenler var.
Evet, evet.
Bunun sorumluluğunu tamamen kamuya, yerel yönetimlere verenler var. Ama arada çok değerli bir kitle var. Buradan kendilerine de seslenmek isterim. Gençler. Gençler iklim kriziyle ilgili aksiyon alınması yönünde çok daha talepkarlar ve ben bunu da olumlu buluyorum.
Evet.
Bu biraz onların öyle zannediyorum tüketim alışkanlıklarına da yansıyor. Dolayısıyla da özel sektörü ve onun stratejisini belirliyor mu, domine ediyor mu? Siz nasıl görüyorsunuz?
Çok kritik bir soru. Ama bahsettiğiniz arkadaşınız, evet, benim de 5,5 yaşında bir oğlum var.
Çocuk tanıdık mı?
Okulda mesela eko takımı lideri. Bu eko takımı da dünyayı daha iyi bir hale getiren takımın lideri.
Harika.
Dolayısıyla bir restorana, otele gittiğimiz zaman orada çalışan görevlilerle röportajlar yapıyor. Siz plastiği geri dönüştürüyor musunuz? Çevre için ne yapıyorsunuz şeklinde onları da raporluyor. Raporlaması da şu şekilde: eğer geri dönüşüm yapıyorlarsa bir çöp adam çizip gülen surat, eğer öyle bir uygulamaları yoksa üzgün surat şeklinde.
Şeffaf ve hesap verilebilir bir sistemi de var. Bir sonraki bölümü onu da davet edebiliriz bu arada.
<laughs> Sağ olun. Bu yeni Z kuşağı özellikle sorusu çok önemli aslında. Şimdi baktığımız zaman Z kuşağı şu anda 360 milyar dolarlık bir gelirleri var. Yani 360 milyar dolarlık bir harcama yeteneğine sahip bir gruptan bahsediyoruz. Ve bunlar, bu genç arkadaşlarımız bizim nesillere göre farklı tüketim alışkanlıklarına sahipler. Bir kere dediğiniz gibi çevreye çok duyarlılar. Öyle ki işte modanın yarattığı çevreye olumsuzluklardan muzdaripler ve dolayısıyla %80'i Z kuşağının ikinci el mağazalardan ürün almayı tercih ediyorlar.
Ürünleri tercih ediyor.
Ve yine bu kuşağın temsilcilerinin %64'ü diyor ki eğer siz çevreye duyarlı bir ürün geliştiriyorsanız ben ona daha fazla para ödemeye razıyım. Dolayısıyla artık Z kuşağının tüketim alışkanlıkları değişik bir persona önceki kuşaklara göre olduğu için şirketler de buna yönelik tabii ki tedarik zincirleri uygulamalarından tutun, ürünlerin paketlenmesindeki o geri dönüşüm oranına kadar sosyal medya stratejisinden tutun, her şeyi bu kuşağın taleplerine göre şekillendirmek durumunda kalıyorlar. Bir de bu kuşağın marka sadakati de çok fazla yok aslına bakarsanız. Dolayısıyla markaların sürekli şapkadan tavşan çıkarmaları gerekiyor. Dolayısıyla markalar için de zor bir süreç.
Bir de tabii ki az önce bahsederken dedim ya, özellikle yetişkinler iklim kriziyle mücadelede ya ağırlıklı olarak bu kamunun yapabileceği bir şeydir diyorlar. Kamunun yapabileceklerine de şöyle bakmak istiyorum. İklim teknolojileri konusunda özel sektör, kamu işbirliğini biz hangi alanlarda nasıl görmeliyiz daha etkili sonuçlardan bahsetmek için?
Tabii özel sektör, kamu özellikle teknolojik işlerde çok anlamlı sonuçlar çıkartıyor. Özellikle şimdi iklim teknolojilerinden bahsettiğimiz zaman tabii uzun Ar-Ge süreçlerinden bahsediyoruz. Uzun Ar-Ge süreçleri demek uzun yüksek bütçeli Ar-Ge projeleri demek. Dolayısıyla hem buradaki Ar-Ge altyapısı hem de yetişmiş insan kaynağı konusunda kamu ve özel sektörün birlikte çalışması çok önemli. Kamu aynı zamanda bu regülasyonları, az önce konuştuğumuz gibi regülasyonları aslında biraz daha şeffaf ve öngörülebilir hale getirirse özel sektörde belirsizlik ortamından çıkıp kendi adımlarını ona göre atabilir. Karşılıklı veri paylaşabilirler. Karşılıklı veri paylaşarak mevcut stratejilerin ne kadar iyi çalışıp çalışmadığını ölçüp aslında yeni stratejiler geliştirilebilir. Şu anda özellikle Amerika'da gördüğümüz bu iklim teknolojileri konusundaki çalışmaları aslında üniversiteler çok liderlik ediyorlar. Mesela Stanford Üniversitesi işte 1.1 milyar dolarlık bir bağış aldı bir Silikon Vadisi yatırımcısından ve tamamıyla iklim teknolojileri üzerine bir okul kurdular 2022 yılında. Yine benim okulum MIT'de de yeni bir fon duyuruldu, 1 milyar dolarlık bir kaynak ayrıldı. Ve burada da bu yeni yaklaşım üniversitelerde hani biz bu araştırma merkezlerini kuralım, araştırmamızı yapalım, hani gelen olursa ilgilenirse düşünürüzden çıkıldı. İlk günden itibaren hem diğer üniversitelerle hem de kamuyla çok yakın işbirliği. Özellikle iklim teknolojileri konusunda kamuyla çok yakın işbirliği yapıyorlar. Çünkü bu işin politika kısmı çok önemli. Dolayısıyla böyle yine MIT, Harvard ve 3 bölgedeki üniversitelerin ve Cisco gibi büyük şirketlerin de beraber ortak araştırma yaptıkları merkezler görmeye başladık. Dolayısıyla Türkiye'de de ümit ediyorum ki önde gelen üniversitelerimiz iklim teknolojileri konusunda buna benzer merkezler kurup aslında biraz liderlik yapıp hem özel sektörle hem de kamuyla beraber çalışırlarsa çok anlamlı sonuçlar çıkacağını düşünüyorum.
En sevdiğim soruyla bitiriyorum. Duygu, iyi sordun, güzel sordun ama ben olsam Duygu'yu bulmuşken şunu mutlaka sorardım deseniz o soru ne olur?
Yani herhalde hep şirketlerden konuştuk. Yani bu şirketler nasıl bir stratejiyle bunu ele almalı? Gerçi biz zaten ona değindik aslında. Ama Genelde Türkiye'de gördüğüm, az önce hani senin de sorduğun, Türkiye'de gördüğüm hani bir sürdürülebilirlik departmanı kuralım. O departman bizde şirkette sorumlu olsun gibi bir yaklaşım var. Oysa ki özellikle bu konuda bütün departmanların, yani multidisipliner, yani bütün departmanların işin içinde olması lazım.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani bu ne demek? Bir şirkete gittiğimizde rastgele departmanlardan birer kişi, işte Ar-Ge departmanından bir kişi, pazarlama departmanından bir kişi, satış departmanından bir kişiyi seçtiğimizde sizin şirketin sürdürülebilirlik vizyonu ve stratejisi ne dediğimizde aynı cevabın verilmesi lazım. Yani eğer bu aynı cevabı vermiyorlarsa o zaman bir stratejiden de bahsedemeyiz. Ortak amaç etrafında bir araya gelmiş insanlardan da söz edemeyiz. Dolayısıyla anlamlı sonuçlardan da söz edemeyiz.
Çok doğru.
Dolayısıyla bütün bu şirkete yayılması lazım bu vizyonun. Sadece sürdürülebilirlik departmanı kuralım, bütün işi onlar yapsın gibi bir yaklaşımı ne olur terk edelim.
Hatta o departman da sürdürülebilirlik olarak kuruluyor ama söylediğim gibi çoğu durumda bir sonraki sene toplumsal cinsiyet eşitliğine de bakıyor.
<laughs> Doğru.
Yani bu arada tabii ki bütün bu temalara odaklanılması çok güzel, çok da şart. Şunun da farkındayız. Özel sektörün de çok fazla rolü var. Özel sektörden de çok fazla beklenti var.
Doğru. Doğru.
Bunu da anlayabiliyoruz ama dediğiniz gibi bir sonraki sene aynı departman olacak mı bile bir soru bizim açımızdan.
Sürdürülebilirlik departmanının sürdürülebilirliği olmayınca <laughs> olmuyor. Doğru söylüyorsunuz.
Duygu Öktem, çok teşekkürler bize katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Daha iyi bir gelecek için söyleyecek çok sözümüz, soracak çok sorumuz var. Hep birlikte düşünmeye, üretmeye devam edeceğiz. Gelecek hafta görüşmek üzere.